VTR Spor YouTube kanalına ve transfer programına hoş geldiniz. Bu programımızda Trabzonspor ile adı anılan Jeremie Boga'yı konuşmaya çalışacağız. Jeremie Boga 28 yaşında, 1 metre 78 santim boy, fiziksel özelliklere sahip bir oyuncu. 21 kez de fil dişi milli takımında forma şansı bulmuş bir isim. Chelsea altyapısından yetişti. İngiltere'de Chelsea'nin altyapı takımlarıyla birlikte Birmingham'da, İtalya'da Sassuolo ve Atalanta'da, İspanya'da Granada'da, Fransa'da Rennes ve Nice takımlarında olmak üzere Avrupa'nın birçok ülkesinde forma şansı bulmuş ve kendini belli seviyelerde test etmiş bir isim. Özellikle Sassuolo'dan Atalanta'ya 22 milyon euro, Atalanta'dan da Nice takımına da 17,5 milyon euro bonservis bedelleri ödenerek transfer edilmiş, beklentilerin yüksek olduğu bir isim. Oyuncunun profilini tanıtmak gerekirse daha çok ters ayaklı kanat forvet tanımına uyan bir oyuncu. En güçlü yönleri de hızı, hızlanması ve bunlara bağlı olarak da rakip eksiltmesi ve driblingle top taşıyabilmesi olarak söyleyebiliriz. Daha çok sol kanatta topu alan, sağına çekerek içe kat edebilen bir oyuncu. Tabi bu çizgi kullanımına değinmişken oyun repertuarına da değinmek lazım. Zaman zaman çizgiye basıp rakibiyle birebir oynamaya çalışan ve rakibi eksilterek atak aksiyonu geliştirmeye çalışan bir oyuncu ama daha çok, daha baskın olarak iç koridorlarda, merkezlerde oynayan ve ikili oyunları da sık deneyen bir oyuncu olarak tanıtabiliriz. Bence en önemli özelliği de zaten bu merkezdeki varlığı. Bazen merkezden, orta sahadan derine gelip sırtı dönük top alabiliyor. Ani hızlanmayla ve dönüşüyle birlikte rakip eksiltip driblingle veya boş alan top sürerek topu ön alana taşıyabilen bir oyuncu. Özellikle de çizgilerde, iç koridorlarda ikili oyunlarıyla rakip eksiltebilen bir isim. Bence en güçlü yönü pası verdikten sonra boşalan koridorlara koşu atabilmesi. Bu anlamda zaten rakip bekle birebir eşleşiyor. Pası verdikten sonra da o rakip beki üzerine çekip onun boşalttığı alana koşularla birlikte çok iyi geçiş hücumları da deneyebiliyor. Trabzonspor'a en çok katkı sağlayabileceği noktalardan birisinin de ben bu olduğunu düşünüyorum. İç opsiyon, iç koridor kullanımlarından bahsetmiştik. Burada şutlarını da öne çıkarmak lazım. Sol kanatta, biraz daha merkezde, ceza yayı çevresinde sağ ayak içiyle şutlarını çok dener ve başarı oranı da iyidir. Tehlike yaratır. Bu şut opsiyonunu bulamazsa pas opsiyonlarını değerlendirebilir. Orada sadece belli bir noktalara odaklanan bir oyuncu değil, pas opsiyonlarını da tarayabilen bir oyuncu. Bu önüne de dikkat çekmek gerekiyor.
Oyuncunun bence dikkat çekilmesi gereken ve öne çıkarılması gereken önemli noktalarından birisi de rakip eksiltebilmesi. Hızı ve hızlanmasının bence burada çok önemli bir katkısı var. Özellikle topu aldığında ilk dokunuşuyla biraz rakipten avantaj sağlayıp hemen rakibinin önüne geçebiliyor. Fiziksel temaslarda da dağılmıyor. Bu da bence oyuncunun rakip eksiltebilmesinin en önemli noktalarından birisi. Savunma arkasına koşular atıyor, çizgiye koşular atıyor. Hatta çizgide çalımlar da atarak da rakip de eksiltebiliyor. Bu anlamda bulunduğu her mevkide hem dribling edebilme hem rakip eksiltebilme anlamında Trabzonspor'a ekstra çok katkısı olacaktır. Biraz rakip açısından markaj altında tutulması çok zor bir oyuncu. Çünkü çok mobil karakterli bir oyuncu. Sol çizgide oynayabildiği gibi sağ çizgiye kadar açılabilir. Merkezde sürekli alan değiştirebilir. Bu da oyuncunun demarke pozisyonlarda çok kaldığına şahit oluyoruz. Özellikle rakibin set savunmasına yerleştiği anlarda takım arkadaşları çizgiye inip merkeze çıkardığı toplarda ceza sahasında sürpriz koşular yaparken demarke tamamlayıcı pozisyonlar da bulabiliyor veya o pozisyonların devamını yine rakip eksiltmelerle rakip savunma düzenini tamamen bozabiliyor. O demarke pozisyonda kalabilmesi bence oyuncunun en önemli meziyetlerinden birisi. Genelde bu tarz oyuncuların savunma bilincinin olmamasını bekleriz veya sık karşılaşılan durumlar böyledir. Özellikle ligimizde bu tarz bir oyuncu Sanelen Maximin vardı geçen sezon Fenerbahçe formasıyla izlediğimiz. O da birebirlerinde çok tehlikeli bir oyuncuydu ve topla çok aksiyonlara girebiliyordu ama savunma konusunda bekine çok yük bindiriyordu. Jeremie Boga Maximin kadar savunma bilinci düşük bir oyuncu değil. O biraz daha savunmasal pozisyonlarını almada veya yardıma gelmede tepki gösterebiliyor ama çok iyi bir savunmacı bek olarak da beklememek lazım. Hani oyuncuyu bir benzerlik kazanırsak Sanelen Maximin'in biraz daha savunma bilincinin yüksek olmamış bir profil olarak tanıtabiliriz. Oyuncunun zayıf yanlarına baktığımızda aslında bir kümede bunları anlatabilirim. O da top kaybı. Genelde oyuncu olumlu yaptığı özelliklerin devamında yaptıkları biraz da hep top kaybıyla da sonuçlanabiliyor. Mesela merkezde top aldığı anlarda çevre kontrolünü çok iyi yapamadığı anlara şahit oldum ben. Çünkü o dönüşlerinde rakip onun kör noktasında kaldığı için, daha öncesinde taramayı da iyi yapamadığı için rakip hemen ilk hamlesinde gelip onun top alıp geçiş hücumu başlatabildiğini gördüm. Bu da bence oyuncunun biraz daha çevre kontrolü yönünde eksiklikleri olduğunu gösteriyor. Sol çizgiden içeriye kat ettiğinden bahsetmiştim. Bu kat ettiği anlarda bazen zorlama işlere de girebiliyor. Topu ayağından açabiliyor. O da top kayıplarıyla sonuçlanabiliyor. Genelde bu tarz oyuncularda biraz bencillik de vardır. Az önce bahsetmiştim. İç açık kat ettiği anlarda şut opsiyonunu değerlendirip veya pas opsiyonlarını görebilen bir oyuncu ama bazen bu tarz oyuncular rakipte eksiltme özelliğine de güvenerek biraz daha fazlasını arayabiliyorlar. Boga'da da bence bu var.
Biraz daha pas opsiyonu değerlendirme, rakibi eksiltip bir sonraki pas opsiyonu değerlendirme düşüncesine fazla fazla takılı kalabiliyor. Bu da top kaybıyla sonuçlanabiliyor. Boga'da da bunun olduğuna şahit oldum. Bir de Boga böyle merkezden derine gelip pas opsiyonları olduğuna değerlendirdiğini söylemiştik. Bazen o topu aldığı tehlikeli bölgelerde rakip eksiltme yoluna gidebiliyor. Yani ona çok güveniyor ama orada çok dikkatli olması gerekiyor. Mesela sol çizgide bekine yakın pozisyon aldığı anlarda özellikle buna şahit oldum. Orada rakip eksiltme yoluna girdiği anlarda top kayıplarıyla sonuçlanabiliyor ve bu da geçişler yemesine, tehlikeli bölgede top kaybının devamına neden olabiliyor. Buna da çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani özetlemek gerekirse bu olumsuz özelliklerinin tek doğurduğu sonuç bir top kaybı var. Bu top kaybı da takıma dert açabiliyor. Genel bir yorumlamam gerekirse Jeremie Boga'nın hızı, çevikliğine sahip biraz da kalçalı kanat oyuncusu dediğimiz rakibe sırtını veya kalçasını dayayıp top saklayabilen veya rakip eksiltebilen oyuncular ligimizde hem istenir hem de fark yaratabilen bir oyunculardır. Bunlardan mesela Alanyaspor'da izlediğimiz Calma örneği vardı. O da bunun bir örneğiydi. Yıllarca Gençler Birliği'nde ve Rizespor'da Hurşit Meriç izlemiştik. O da bu tarz tanımlara uyan bir oyuncuydu. Geçen sezonda Sanelen Maximin de yine benzer bir profil. Bu kanat oyuncuları ülkemizde hem istenir hem de iş yapabilen bir oyuncudur. Trabzonspor'un oyununun ön alanına hem hareketlilik hem tempo katabilecek bir oyuncudur. Kapanan set savunmalarında rakip eksiltme, ikili oyun meziyetleri, şutla destekleme açısından da önemli katkı sağlayacak. Bu anlamda Fatih Tekke'nin neden bu oyuncuyu çok istediğini anlayabiliyoruz. Biraz Nwakaeme vardı Trabzonspor'un bu bölgesinde. O biraz daha farklı profil, daha uzun boylu ve daha çok rakip eksiltme anlamında durarak adam geçebilen bir oyuncuydu. Top saklayabilen bir oyuncuydu. Boga onun dışında biraz daha top taşımayla, birebirleri denemeyle, temposuyla da katkı sağlayabilen bir oyuncu. Hani bu top saklama, rakip eksiltme birbirine benziyor ama Boga biraz daha ondan hareketli ve alanını terk edebilen mobil karakterli bir oyuncu Nwakaeme'ye göre. Ben ligimizde fark yaratacak oyunculardan biri olabileceğini düşünüyorum Boga'nın. Biraz daha çizgi oyuncusu olarak bekinden çizgi oyunu isteyebilir. Çünkü Boga içe kat ettiği için arkasındaki bekin o çizgiyle birlikte çıkmasını arayabiliriz. O da o zenginliği de isteyebilir açıkçası. Çünkü bekin hücuma katılması Boga'nın çevresinde bir oyuncunun da azalmasına sonucunu doğuracak. Biraz daha merkezde ikili oyuncular, ikili oyun oynayabileceği oyuncular da arayabilir. Onuachu transferi var, geldi. Onuachu ile de birlikte böyle bir ceza sahasında onun sırtı dönük oyununu da kullanabilir ve ona Boyundan avantaj sağlayabileceği ortalar da açabilir. Ben genel olarak Trabzonspor'un yeni yapılandırmasındaki rol alabilecek oyunculardan biri olduğunu düşünüyorum. Ama tabii her oyuncuyu yükselten de düşürten de biraz daha sistem ve çevresindeki oyuncularla uyumudur. Kesin konuşmak için biraz daha beklememiz lazım. Ligdeki performansına bakmamız lazım. Ama ben oyuncunun fiziksel özellikleri, hızı, hızlanması, bitiricilik yönünde hamleleri, ikili oyun kabiliyetiyle birlikte ligimizde adından söz ettirebilecek profillerden birisi olduğunu düşünüyorum. Genel olarak da iyi bir transfer olarak yorumlayabiliriz. Yine başka isimler gündeme geldikçe biz karşınıza gelmeye çalışacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrardan görüşmek üzere.